Herkese merhaba, ben Salih. Çocukken sürekli sorulan büyüyünce ne olacaksın sorusuna verdiğimiz uçuk kaçık cevaplar büyüklerimizi hep güldürmüştür. Peki şu an dünyada aklımızın ucuna dahi gelmeyen mesleklerle insanların çok para kazandığını biliyor muydunuz? Bugün birbirinden tuhaf 10 mesleği sizler için derledim. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Profesyonel itici. Japonya'da herkes işine zamanında gitsin diye profesyonel iticiler mevcut. İnsanları metroya tıkıştırmak için görevlendirilen bu insanların saatlik ücreti ise 23 dolar. Kiralık erkek arkadaş. Tokyo'da yaygın olarak kullanılan bu iş kadınların saatlik erkek arkadaş kiralamasını sağlıyor. Kadınlar kiralanan erkeklerle alışveriş, oyun, şarkı söyleme gibi birçok aktivite yapabiliyor. Erkeklere ödenen bu hizmetin bedeli ise saatlik yaklaşık 50 dolar. Profesyonel uyuyan. Pek yaygın olmasa da hepimizin hayali olan bu iş oldukça rahat. Uyku bozukluğu üzerine yapılan araştırmalarda yapılması gereken tek şey uyumak. Şüphesiz dünyadaki en rahat iş olan bu mesleğin ücreti saat başına yaklaşık 10 dolar. Koku uzmanı. Başkalarının işine burnunuzu sokma gibi bir alışkanlığınız varsa bu iş tam size göre. Koku uzmanları deodorantların koku ile mücadelesini test etmek için koltuk altlarını koklarlar. Kulağa hoş gelmeyen bu işin ücreti saat başına 34 dolar. Su kaydırağı test edici. Mevsimlik olarak sadece yaz aylarında çalışabileceğiniz bu işte su kaydırağının tüm yönlerini kontrol etmeli ve bu sürüşlerin kesinlikle güvenli olduğundan emin olmalısınız. Kulağa eğlenceli gelen bu işin ücreti aylık 2500 dolar. Evcil hayvan yemi test edici. Evcil hayvan yemi testçileri hayvan mamasının besin değerini ölçer ve tat testi yaparlar. Kulağa garip gelen bu iş için insanlara ödenen miktar aylık yaklaşık 3000 dolardır. Profesyonel yas tutucu. Ücretli yas olarak da bilinen bu meslek genellikle Mısır, Çin ve Yakın Doğu kültürlerinden kaynaklanan bir meslektir. Bu mesleğin ücreti cenaze başına 30 ila 120 dolar arasındadır. Büyük dublör testçileri. Bu tuhaf iş tolere edilebilir olduklarından emin olmak için iğrenç yiyecekleri test eder. Bu iğrenç şeyleri yemenin ödülü ise günlük yaklaşık olarak 800 dolardır. Mobilya test edici. Mobilyalar kaktüsten yapılmadığı sürece bu iş oldukça rahat. Konforu değerlendirmek için oturan veya uyuyan insanlara ödenen ücret saatlik yaklaşık olarak 25 dolardır. Bisiklet avcıları. Bisiklet dostu Amsterdam'da bu iş oldukça yaygın. Yoğun bisiklet kullanımından dolayı her yıl sudan 14.000 pasta bisiklet çıkarılıyor. Bu işe ödenen tutar ise yaklaşık saatlik 30 dolardır. Peki ya siz bu işlerden hangisini para karşılığı yapmak isterdiniz? Düşüncelerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz ve daha fazlası için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.